Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zaman aldım niyetimi sevgili Başaklar. Şu anda beni izleyen tüm dostlarım, şöyle fincanınıza odaklanın. Güzel enerjilerinizi, pozitif enerjilerinizi gönderin. Sizin için güzel bir kahve falı bakmak istiyorum. Ve tabii ki dileklerinize de odaklanın arkadaşlar. Zamansız zaman aldığım bu açılımı ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacaktır. Evet, hemen başlamak istiyorum. Hazırsanız şöyle fincanımı açıyorum. Evet, şimdi şöyle sizler de bakın fincanınızın içine sevgili Başak Burcu dostlarım. Arkadaşlar, bir hastanız mı var? Şöyle söyleyeyim, yani bir hastanız varsa şifalanma çıkmış, çok güzel. Yakın bir zamanda böyle 6-7 güne kadar filan, 16-17 gün de denilebilir ama sanki yakın bir zaman gibi bir şifalanma çıkmış. Şimdi bir gözyaşı dökmüşsünüz, bir şeye çok ağlamışsınız, çok üzülmüşsünüz ama bir taraftan da böyle üzüldüğünüz, ağladığınız şey de hani bir kayıp yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kaybettiğinizi düşündüğünüz bir şey aslında kazandığınız bir şey de olabilir. Yani her şerde bir hayır vardır. Bu dönem, yakın dönemde neyle ilgili gözyaşı döktüyseniz aslında sizi hayırlı güzel bir sürece götürüyordur. Bununla ilgili bir durum var arkadaşlar hayatınızda. Yakında bunu zaten anlayacaksınız. Yakında böyle bir hafta bir aya kadar filan anlayacaksınız, fark edeceksiniz. Şimdi sevgili dostlarım, bu arada biraz karışmış kafanız, karmaşıklaşmış, kafanızın içi çok dolu. Bazen uyuyamıyorsunuz düşüncelerden, artık o kadar düşünüyorsunuz ki. Şöyle söyleyeyim, geçmiş gelecek düşüncesi çok fazla. Yani geçmişle ilgili bir hesaplaşmalarınız var kendinizle. Niye böyle adım attım, niye böyle yaptım, pişmanlıklarınız var. Gelecekle ilgili birazcık kaygılarınız var. Ama şunu düşünüyorsunuz, gelecekle ilgili kaygılanmayacağım artık diyorsunuz. Kararlar alıyorsunuz arkadaşlar. Bazı şeyleri akışına bırakacaksınız. Daha rahat hissettirecek bu size. Biraz psikolojik olarak da ruhsal olarak da bunaldığınızı hissediyorsunuz. Akışa bırakmak sizi ferahlatacak sevgili Başak Burcu dostlarım. Evet, şimdi böyle bir daha çok yüzük, evlilik, nişan, nikah, hani bu tarz bir konuyla ilgili gündem başlayabilir. Sizin için ciddi adımlar atılabilir, ciddi şeyler olabilir. Bazı Başak Burcu arkadaşlarım, yani böyle bir gündeminiz varsa hayırlı güzel sonuçlanacak inşallah diyorum. İki yüzlü bir insanla uğraşıyorsunuz. Dikkatli olun. Bu kişi Yüzünüze gülüyor arkadaşlar. Yanınıza gelip gidiyor. Belki evinize gelip gidiyor. Bir şekilde ikiyüzlü davrandığını fark ediyor olabilirsiniz ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani tam böyle konduramıyor da olabilirsiniz. Kabul etmiyor da olabilirsiniz ama ikiyüzlü birisi var. Onunla ilgili bir gerçeklik ortaya çıkacak böyle 3-5 güne kadar anlayacaksınız zaten. Onunla da bir mesafe koyacaksınız ama hani çok da böyle bir görüşmeme gibi değil. Çünkü görüştüğünüz birisi olabilir, yani iş icabı görüştüğünüz ya da işte başka bir yakınlığınızın olduğu birisi de olabilir. Şimdi sevgili dostlarım, ay çok güzel bir haber var arkadaşlar. Bu haberiniz, evet, yani ya bir mahkeme ya bir kağıtlı bir şey, bir evraklı bir şey olabilir. Bir ailenizden birisine de olabilir bu, çünkü sizin burada sevinciniz sadece sizin sevinciniz değil, ailenizden birisi de seviniyor arkadaşlar. Yani aileden biri de olabilir. Hayırlısı olsun ama çok güzel bir haber geliyor. Bir yola mı gideceksiniz? Yola gideceğim derken erteleyeceksiniz. Bunu hani aslında mecburen de erteleyebilirsiniz ama daha uzun bir vakitte gitmek de daha iyi olabilir sizin için. Şimdi sevgili Başak Burcu dostlarım, sizin aklınızda birisi var. Aklınızdaki kişi, şöyle söyleyeyim, bazen yani karşınızdaki insanı tanıyamamış olabilirsiniz. Hani siz böyle bir şey yaşıyorsunuz bu ara. Şimdi bir şeyleri düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki yani galiba ben onu tanıyamamışım. Hani onun size bir yanlışı olmuş olabilir. Çünkü bir şey var, yani inanamıyorum diyorsunuz bir taraftan, bir taraftan da diyorsunuz ki yani ben onu tanıyamamışım. Aslında siz hani Başak Burçları olarak bu anlamda kendinize güvenirsiniz. Yani insanları tanıyabildiğinizi düşünüyorsunuz ama yanıltmış sizi aklınızdaki insan arkadaşlar. Bir düşünüyorsunuz böyle elinizle yüzünüze koymuşsunuz, bir düşünüyorsunuz neden böyle oldu diyerek. Ama şunu da söyleyeyim, affetmeyeceğiniz şeyler olmuş olabilir. Hiç böyle tamamen kapatabilirsiniz bir konuyu, tamamen böyle hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Yeni bir şeyler var zaten. Onu da söyleyeyim sevgili Başaklar. Aşk hayatınızda hani eski yeni gibi bir şey olacak. Yani bir ayrım var yakın dönemde. Yani ilişkiniz bittiyse eğer veya işte bir şeyler bitiyorsa eğer, başka birisi hayatınıza girebilir. Kısmetleriniz açık böyle etrafınızda. Son derece güzel kısmetleriniz de var sevgili Başak Burcu dostlarım. Şunu söyleyeyim, aşk hayatınızla ilgili de çok hani böyle illa da olsun dediğiniz bir şey yok ama böyle farkında bile olmadan kendinizi çok büyük şeylerin içinde bulabilirsiniz. Bunu da bilmenizi istiyorum. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Başak Burcu dostlarım.
Evet, şimdi arkadaşlar kim bu size böyle karamsarlık veren ya? Bu kadar böyle, bu sizin değil yani, bu sizin karamsarlığınız değil. Birisi sizi etkiliyor. Yani şöyle olacak, böyle olacak. Ama biliyor musunuz, bütün o karamsarlıkların ardında bakın şurada bir güneş doğmuş. Yani resmen bir güneşin doğduğunu gösteriyor. Merak etmeyin ya da şöyle söyleyeyim, hani ümitsizliğe kapılmayın. Kendi işiniz, evliliğiniz, hayatınız neyle ilgili olursa olsun yani kulaklarınızı kapatın. Bir şeyleri olumsuz konuşan insanlar olabilir. Çok fazla duymayın. Bu sizin hayatınız arkadaşlar. Kendi yaşamınızda bakın şöyle söyleyeyim. Beşli bir zaman vermişsiniz kendinize. 5 ay içerisinde hemen her şeyi toparlıyorsunuz zaten. Yeni bir ayrılık da yaşamış olabilirsiniz. Yeni bir işten ayrılmış da olabilirsiniz. Ama 5 ay içerisinde hiç ummadığınız bir yerde olursunuz. Hiç ummadığınız bir aşkın ortasında bulursunuz kendinizi. Yani o yüzden hani hiçbir şey böyle son noktaymış gibi de düşünmemek gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bir bakacaksınız ki gözünüzü açacaksınız, kapatacaksınız ki her şey sizin için çok güzelleşmeye başlamış. Son derece güzel olduğunu söyleyebilirim. Ağırlıkları atıyorsunuz üzerinizden. Güzel şeyler yapıyorsunuz. Biraz kıskanılıyorsunuz ama siz yine de aynı şekilde yolunuzda devam ediyorsunuz Başak Burçları olarak. O isminde, soy isminde O ya da Ö ya da S harfi olan kişi ya da kişilerle ilgili diyor ki biraz dikkat etmek gerekiyor. Özellikle göz nazar aldığınız kişi olabilir sevgili dostlarım. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yıldız ile Falname olarak Instagram'dayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.